Biz e, Kozan Otogar esnafı olarak e, Büyükşehir Belediyesi'nin e, araç sayısını arttırmasından dolayı minibüsçü ve minibüsçüler esnafı olarak protesto ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne, bu işe neden olanlara, bu işi yanlış bilgi verip, e, halkı yanlış yönlendirip bizim ekmeğimizle oynayanlara sitemimizi bildirmek istiyoruz. Ben Kozan Otogarı'nın altı tane firması var. E, altı firmasının da e, kısmen yetkilisiyim. Buradan e, bütün yetkililere sesleniyorum. Burada yüzün üstünde vergi mükellefi esnaf arkadaşımız var.
Minibüs esnafı değil mi? Minibüs.
Minibüs esnafı, evet evet minibüs esnafı var. Ee, bunların ekmeğiyle oynanılıyor.
Olay nedir burada?
Bunlara engel olamıyoruz.
Bir, bir açıklar mısın? Olay nedir? Büyükşehir Belediyesi fazladan ek, ek sefer mi koydu buraya?
Üç seferdi halkımıza hizmet etmek için üç seferdi.
Daha önce. Evet.
Bugün sabah itibarıyla üç daha ekleyip altı sefere çıkardılar.
Bu da sizin
Biz zaten üç seferde bitmiştik. Üç seferi sineye çekiyorduk. Halk istiyor, yapılıyor diye. Ama altı sefer olunca biz e, sıkıntıya düştük. Minibüsçüler olarak perişan hale geldik. Şu an altı sefer yaptılar.
evet, tekrar düzeltilmesini istiyorsunuz değil mi?
Tabii tabii Büyükşehir Belediyesi'ne, gerekirse Kozan Belediyesi'ne e, bize çeşitli duyumlar geliyor. Bu işi Musa Öztürk istiyor diye. E, biz eğer e, yetkisi varsa Musa Bey'in bu konuda e, negatif değil de pozitif düşünmesini istiyoruz. Kozan Otogar esnafı adına e, bütün halkımıza saygılarımı arz ediyorum.
Peki devam ederse bu bu şekilde seferler siz e, protesto düşünüyor musunuz? Sefer durdurmayı düşünüyor musunuz?
Biz ekmeğimiz elimizden gidiyor, e, gücümüzün yettiği kadar kanun çerçevesinde, e, kanunun dışına çıkmadan gücümüzün yettiği yere kadar protestomuzu devam ettireceğiz.